Başladılar. Arkadaşlar bana gelen görüntüde de bir acayiplik var. Bu arada xantares erken bir şekilde ventte yakalandı. Kısıyorum oyun sesini. Evet, xfl0ud bu arada site'da hala hayatta. Bir kill bulabildi. Altında bir oyuncu daha var. xfl0ud ikiyi de vurdu. Üçüncü oyuncuyla düelloya girerken H R orada kill'i çıkardı. woxic'ten bir yardım var. Oyunu üçe ikiye getirdik. Avantaj artık bizde. Aa, müzik açık kalmış. Hemen kapatıyorum. Bitrate'i de arttırıyorum. Sonu. Marcos hasar aldı ve woxic sonunu getiren isim oluyor. elli saniyenin içerisindeyiz artık. Oo, bu arada P H R. Xantares'e güzel bir headshot. Calyx ette bir kill bulmuş. Xantares'in silahını almasalar tabii iyi olur. Uzak mesafeye woxic sevdi burayı. Bir kill daha buluyor outside'da. iki oyuncu, üç oyuncu daha var. woxic biraz hasar aldı. woxic çok güzel bir tek woxic. İki tane çok güzel tek yolladı. Ve Marcos geriye kalan tek oyuncu. Woxic'ten bir headshot. İyi bir yanıcı kullandı imorr. Hemen yukarıya geçiyor. Imorr'dan akıllıca bir hamle. C dördü de düşürdü. Yalnız Goofy. Çok zor bir kill olmadı onun yanında. Hala Secret'tan bir rotasyon bekliyor bu arada. woxic de bir yanıcı kullandı. Squeaky'den çıkışlarına çok müsaade etmiyoruz. P H R ona rağmen iyi hasar verdi. xfl0ud gelen yanıcıdan dolayı yukarı çıkamıyor ama xantares, Calyx birer birer saydırmışlar. Calyx de site üzerinde bir kill. Ve böylelikle geriye kalan tek isim yine Marcos. Marcos her el sona kalıyor. Hasar alan oyuncular olmuş. Şimdi rampaya doğru geliyorlar. woxic vurdu. Kaçabiliyor geriye. woxic çok güzel oynadı burayı. Yardım da gelecek şimdi hemen yanında zannediyorum. xfl0ud var. Evet, aynen öyle. woxic. Orada P H R'ı da yakalamış. Imorr'dan bir kill. xfl0ud A K'sinin ucunda iki. A K'ler outside'e kalabalık gelen bir grup var. Woxic'i boostlamışız. woxic misledi atışını. İkinci şansı da verdi ona Marcos ama kill yok. xantares işleri toparlamak için çok güzel bir flash desteği. Sispero sağ olsun burada bize biraz yardımcı oldu. Şimdi xantares yerden bir A P aldı. Endex'le A P ile değiştiriyor. Yalnız gördüler onu. Jetker. Çok zor bir kill olmadı. iki üç pozisyon xfl0ud'dan iyi bir yardım. İki acele etmemiz gerekebilir. En azından Sispero'yu yakalamamız lazım. Şimdi koşmaya başladı xfl0ud. Koşa koşa yakaladık Sispero'yu. Geriye kalan tek isim P H R, yeri belli. Oraya çıktık ama. Ve xantares görülüyor. Sispero, ah, Xantares'in de farkında. Calyx'ten bir yardım elzem. Calyx hemen geldi yardıma. Toparlıyoruz durumu. dörde üç bir pozisyon artık. Yakında bir oyuncu olduğuna bakar mıyız? Bir peek denemesi. Ah, line up. Marcos üç kill birden buldu burada. Bir anda xantares durumu bir ve ikiye getiriyor. xantares bir ve birde. Marcos'un ekstra oyununda Xantares'in ekstrası bir ve üçü cevap verebilecek mi? P H R'ın buradan atladığını duydu mu emin değilim xantares. Muhtemelen duymadı. Arkasına bakıyor hala. Vakit bitmek üzere. Belinden bir nade çıkardı. Hala tek kapıda saklanan bir P H R var. Canı doksan beş. Atılan smoke çözmemize yardımcı olabilir. xantares. Ah! Şimdi woxic gelen oyuncuların farkında. Calyx iki vurdu. Woxic'ten yardım gelecek şimdi. woxic de üçüncüyü buldu. woxic dördü de vuruyor. İnanılmaz bir rampa savunmayı görmedi.
imorr bir wallbang kill'i buluyor. P H R üzerinden ata girdiğini tahmin etti. Ya da gördü. Tabii orayı göremedik. Xantares'ten de bir headshot geldi bu esnada. Hitbox arkasında Sispero. Xantares üzerinde biraz hasar. Xantares bu fight'ı istedi ve kazandı. Bir daha ondan. Şimdi Calyx de geldi outside'a yardıma. Takımın Baiter'ı. Ve Calyx'ten de bir kill daha. yedi üç. Pozisyonda şimdi rakiplerini beklemeye devam ediyor. Gelen bir flash var. Xantares. iki kill birden. Alın o flash'ı, gidin başka yerde oynayın dedi. C dördü de düşürüyor. Yalnız Calyx bir an bakmamıştı P H R'a ama iyi bir reaksiyonla onu da yakaladık. Durum beşe ikide şimdi. Secret'tan yavaş yavaş çıkabilir. Headshot angle'da woxic cross koyan Jetker'a karşı yine buldu o kill'i. Sona kalan isim yine Baiter Marcos. Evet, flash'tan etkilendi. Woxic'ten güzel bir flash desteği. Oyuncu kaybet. Çıktı. Biraz smoke işi çıkarsa woxic. Yine iyi reaksiyon Woxic'ten. Site'a girmeye çalışan isimler var. woxic bir, Calyx bir vurdu. Calyx'ten ikinci kill daha. Under değil. Buraya doğru bir boost geliyor. Xfl0ud adına oldukça kolay bir kill. Şimdi bir de nade kullandı aşağı doğru. Marcos biraz hasar alıyor. Molotov'u failledi. Atamayacak o Molotov'u ve Xfl0ud'un hala bir oyun alanı var. Biri tek smoke'u da bıraktı. Xfl0ud yani çok kötü oynadılar gerçekten. Aksiyon gösterecek. Smoke'un içine atlayan bir P H R var. Plant'i de oturdu. Xantares atladı aşağı. Xantares geçerken yakalayamadı Goofy'yi. Özür diliyorum. P H R'ı Goofy yakalanmış. Calyx'ten de bir Spero kill'i var. Xfl0ud bir flash desteği aldı. İçeriye doğru hareketleniyor. Yanıcı Marcos'un tam ayaklarının dibine. Marcos Imor'u yakaladı. Xantares P H R'ı yakalıyor ve dörde iki pozisyon. Jetker aman. Aman Xantares aldı o kill'i. Sona kalan Marcos var. Bu arada woxic entry ile başladı round'a. Ya maç güzel geçiyor ya. Sakinlikten değil de maç böyle rahat geçtiği için hani keyfim yerinde diyeyim yani. woxic ince açıdan bir kill daha. Şimdi Xfl0ud rampaya gelen problemlerden bir tanesi buydu. Ama görünen o ki şu durumda bile beş ve ikide bile oldukça sabırlı kalıp rakibin üzerine oynaması, oynamasını bekleyip gördüğünüz gibi yalnızca bir silah kaybederek ilk yarının sonunu getiren bir takımımız var. Tabii yakınlarda bir ismin olduğundan haberdarız. woxic eğer Goofy'yi yakalayabilirse çok iyi. imorr arkasından geldi. Yalnız kill Calyx'ten gelmiş. imorr nasıl tutturamadı o mermileri bilmiyorum ama şimdi P H R çıkacağım derken Xfl0ud bir dur dedi. Marcos yine Site savunmasına gelmek isteyen bir diğer oyuncu ama artık biraz toparlamaları zor gibi. dörde üç pozisyonda iyi yerleştik site'in içine. Woxic zannediyorum Spero'yu gördü. En azından arkasından gidecek, kapının açıldığından dolayı onun orada olduğundan haberdarız. Hala piklememeye çalışıyoruz derken imorr yakalandı. Calyx'ten bir kill, xfl0ud'dan bir kill, xfl0ud. X woxic kill'i aradı. Woxic bir kill ve diğer tarafta xfl0ud'dan bir kill. Push denemesi bu biraz manasız Goofy'den. İlk kill aldıktan sonra üzerine gelmek istedi XANTARES'in ama xantares müsaade etmedi buna. Jetker'ı da gördük. xantares üzerine gidecek. Bir de Glock headshot'ı geldi ve yalnızca imorr çıkışı. P H R gelen flashlardan çok etkilendi. Jetker birebir takasla kaybettiler onu. P H R'ın yerini hala bilmiyoruz. xfl0ud elinde nade'le yakalandı. C dördü de gördüler. A site savunmasını biraz daha kalabalıklaştıracaklardır. Derken Marcos ona, ona da birebir takas. Ve woxic bu arada cat altı başladı. Spero'nun canı azaldı artık. Üzerine gitmemiz lazım. Ve Spero yakaladı konu. C dördü alıyoruz. B'ye gidebiliriz artık. Son kalan oyuncunun A'da olduğunu biliyoruz. Ama o çok hızlı gelecek Vent'ten. woxic zaten bekliyor onu. İlk düelloyu woxic'in yaşaması bizim için daha iyi olabilir. Çünkü imorr'un canı az. Ah! imorr biraz dikkatsiz kaldı. woxic, çok özür diliyorum. P H R birebir düelloda yani desteği kesmeyelim manasında şu yaptım ben. Evet, Marcos şimdi geli, gelen oyuncularımıza karşı avantaja sahip. İlk kill aldı. Kaçabiliyor buradan. Hemen bir destek de var ve Headshot Angle'da Goofy bir vurdu. xantares ikiyi ararken evet, Jetker arkadan gelmiş. Az başımıza bela oldu bu maçta derken xantares güzel bir tek yerden M dördü de aldı. bir ve üç ama yine site'in içinde beklemeye devam ediyor ve hücumumuz şimdi başlıyor. P H R'a dikkat etmek lazım. xantares entry aldı. Kullandığımız flash çok etkili. Üzerine gitmemiz lazım artık. Flash etkisinden çıkmadan yakalayalım. Aynen de öyle oldu. Site'e güzel giriyoruz. ikiye bir takas. Plant de geldi. Şimdi durum dörde üç. Goofy arkalardan geliyor. Yine dikkat etmemiz gereken bir diğer isim. Spero main'den gelecek. Çok piklemesek daha iyi. Ve imorr. Özür dilerim, xfl0ud kill aldı. Yalnız yeri belli. Hemen yakaladılar onu. Marcos da main'den gelecek. İki kişilik oyun. Main Squeaky tarafından sağlanıyor. Gözden kaçan bir şeyler olmuş olabilir ama genellikle öyle yani. Evet, Eko'dayız. Uf, güzel bir tek. Spero'dan Imorr'a da bir E S geldi. Ve Jetker çıkıyor. Biz buna yeter mi? Ve Spero'nun pushladığı bir alan var. Yakalamak lazım. imorr H S'yi gönderdi. Ve Calyx gelen rotasyonun ilkini kesti. xantares de ikinciyi kesiyor. Çok güzel oynadık burayı. Daha sonra Marcos yukarıda. Yine çift kapıyı kontrol eden bir Goofy var. Marcos, Goofy, Calyx bir kill bulabildi. xantares şimdi buraya çıkacak. Spero'nun konumu hızlı bir şekilde atladı bu arada ama garajdaki oyuncudan haberdar değil. Jetker bir kill buldu. xantares takası alıyor. xantares ikiyi de buldu. Marcos çatıda, onu bir an önce bulmamız lazım. Marcos yani şanslı bir round'un bitişine sebep olacak. woxic bir time, timing olmasın. Ee, yani O timing oldu maalesef. xfl0ud plant'e oturdu. bire iki pozisyon, elinde bir flash'ı var. İki oyuncunun da aşağı yukarı yerinden haberdar. xfl0ud bu roundu clutchlayabilir ama bayağı bir kaotik bir roundun içindeyiz yani. Flashlar patlıyor, birileri birilerini vuruyor falan. Evet, Jetker, Goofy. Totalde üç kill buldular. Goofy site içinde bir kill daha. Tek xfl0ud kaldı. Onu da buluyorlar. on beş on iki. Evet, woxic'te yine bir A P var. Şimdi garaja peekleyecek ve woxic. Çok güzel bir entry. Yalnız Jetker'ın farkında olmamız lazım. Jetker başımıza bela olabilir. Calyx buraya bakar mı? Bakmadı. Allah'tan woxic de gitmedi arkasından. Şimdi birebir bir takas olmuş oldu bu. Ve woxic ikinci entry. Jetker'ı yakaladı ve dörde üçe getiriyoruz oyunu yeniden. Haritayı kapatmak artık her zamankinden daha yakın. Ve o Goofy iyi peekledi. xantares yakalar dedim ama olmadı ve woxic totalde üçüncü killini aldı bu round. Biraz daha sabırlı kalırsa round'u aldık. woxic yakın mesafede. Haydi bitir ace'inle woxic. Yakışır bu round'a, yirmi sekiz kill'in var. yirmi dokuzu da bulalım. woxic, Spero ona bakacak. woxic ace ile bitirdi. Özgür woxic Eker. Onların çıkış açısına bakıyor şu an. Bir flash peek denediler ve Marcos xantares'i yakaladı. Orta bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Calyx. Ah, bir line-up bile olabilirdi. Slot biraz hasar bıraktık ama kill yok. Bu arada Jetker'dan bir headshot da woxic'e. Evet, pistolü kaybediyoruz. Yakın mesafede Jetker bir kill bulabildi. woxic'ten takas var. Yerden M dördü de alacağız. Ve bununla beraber daha net bir hücumu bizleri bekliyor. Birebir takas tabii ki işimize yarar. Marcos yalnız site'da bekliyor. Biraz acele ettik site'e girerken. Marcos'un konumundan haberdar değildik. Elinden bir flash çıkardı yalnız xfl0ud. Flash'tan etkilenmiş olmasına rağmen oldu o kill'i. Ve üçe üç bir pozisyon. Geriye bize kalan site'e bir plant alacağız. Goofy bayağı gerilere gitmek zorunda kaldı. İki kişi de short'tan girecek. Calyx'in konumu ve silahı çok avantajlı. İlkine bir dink geldi ama P H R. Maalesef üç oyuncunun da yani canı az. Özür dilerim, Goofy'nin canı yüzmüş ama xfl0ud ikiye ikiye getirdi oyunu. Site'da saklanmaya devam ediyor. Goofy kill aldı. Geriye bir tek woxic kaldı. Mid'den pushlayan bir Jetker var. Ona dikkatli olmamız lazım. Calyx onun açısına bakıyor. Calyx çıkartmadı Jetker'ı. Oldukça güzel bir kill. Uzun kontrolü de almışız. Round bizim adımıza iyi başladı. Yalnız xfl0ud'da kötü bir timing olabilir. Olmuştu. Son anda geri dönüyoruz. Pozisyon A'ya yine sabırlı gireceğiz. Gelen bir peek var woxic. Çıkmadan bir wallbang headshot, kendisi de aldığı kill'in güzelliğinin farkında. Zannediyorum oy gibi bir tepki verdi o da. Goofy top mid'de pushluyor.
Şimdi Calyx bir ismi daha görecek solunda ama Goofy dolaşmış bayağı T-Base'e kadar. Ne olursa olsun dikkatli olalım. Silah düşürmeyelim xfl0ud'dan yine arkadaşlar. Marcos'un her round sona kaldığını görmüştük. Oo, Marcos. Ben olsam disk. Burada bir short push'u var. woxic ilkini vurdu. İkinciyi de arıyor. woxic'in çok zorlamaması lazım. Elinde A P var hakeza. woxic ikiyi de vurdu ama artık bir destek gelmesi lazım woxic'ten, bir de noscope. Marcos yine sonuncu. Aa, öyle mi? Marcus diye mi okunuyormuş? Çıkış açısına bir cross koydu. Calyx. Ah be. Calyx vuramadı. Şimdi Sparrow ilk kill'i aldı. xfl0ud'un arkası dönük. Onu da vurdu Sparrow. xfl0ud atladığı yerden bir kill bulmuş. imorr geriye kalan tek isim. A P'yi korumayı denemek isteyebilir. Şimdi Marcus'un üzerine gidiyor imorr. Marcus onu nereden attı o? Evet, bir kapı smoke geliyor ama Calyx kimseye geçirmedi bunda. Buradan derken imorr'u da biz kaybettik. Şimdi üzerine gideceğiz. Sparrow'un, ah, xfl0ud vuramadı onu ama site'e giriyoruz. üçe üç bir pozisyon kaldı bize. woxic'i de gördüler. Şimdi pozisyonda bir yanıcı geliyor. woxic'in çıktı oradan. Tek attı. Kill yok. Jetker gelen yanıcısı kill'i buldu. Şimdi üç kişi birden kapıdan çıkacaklar. Calyx yakın mesafede. İyi bir transfer. Calyx ikiyi de bulabilir. XANTARES'in desteği var. xantares, Calyx reaksiyon. Geriye tek başına woxic kaldı. Ya C dört ona kurulu ama yapabilecekleri çok sınırlı. İlkini vurdu woxic. Görüyor rakipleri. woxic ikiyi de vurdu. bir ve ikiyi oynayabilecek mi? Yakın mesafede P H R'ın olduğunu farkında. woxic işi bir ve bire getirmek istiyor. bir ve bire de getirdi. Bomba hala çözülmedi. woxic hala zaman çalmaya devam ediyor. Ölmedi woxic. bir ve dördü kazanıyor woxic. woxic, woxic. Evet, bir flash peek'le beraber şimdi A'ya gireceğiz. xantares site'de bir ismi henüz görmedi. imorr güzel bir headshot. Şimdi Jetker City'de onu bir an önce çıkarmamız lazım oradan. Rampaya doğru hareketlenmeye başladı. Onu bu kadar yakın beklemeyebiliriz. Dikkat etmek lazım her aşamada. xantares headshot'ı yolladı. Eş zamanlı olarak woxic'ten bir kill var mid'de. dörde iki rahat bir A-site girişi. Goofy P H R tek başına. Calyx çıkar. Reaksiyon vermesi biraz zor oraya ama arkasından gelen zaten xantares çıktı oraya. Bir headshot da ondan. Smoke arkasından da biraz şüpheleniyoruz. Jetker çıkmak zorunda buradan. xfl0ud bu esnada iki kill birden almış mid'de lurkleyerek. Evet, Jetker bir kill çıkarabiliyor. Yalnızca bir. Şimdi imorr elinde flashla yakalandı. Goofy erken bir kill bulabildi buradan. Yalnız xantares, onun açısını kontrol eden woxic var. Hata yapmadık mid'e girerken. Çok iyi oynadı oyuncularımız. İyi bir crossfire. İyi tuttuk açıları ve şimdi B'ye doğru ilerlerken Goofy bir ekstra yapmak istedi. Birebir takas. B'ye rahat girerken Jetker bir kill buldu. P H R'ı hala bulamadık. Birebir pozisyon xantares B site'de P H R'la yalnız kaldı. xantares tercih. Mesafede Walk'la çıkarken xantares tuttuğu açıya karşı net bir avantaj olmuş oldu bu ona.
Minate kullanacak. Yalnız Windows'dan çıkan bir P H R vardı. Bir önceki round'un benzerini deneyeceğiz. Bu kez smoke'tan çıkmayı tercih etmediler. P H R ekstra yapmaya çalıştı ama olmadı bu round içinde. Short'tan gelen rotasyonu Calyx kesiyor. Çok sistem takımı zaten Jetker'ın canı da çok az. İçeriye girerlerken xantares şöyle tık tık dedi. Evet, uzuna çıkacaklar. woxic bir tek gönderdi. İyi de bir flash desteği woxic. Ona da bir flash geldi. O yüzden biraz daha geriden pozisyon almak zorunda kalıyor. Calyx'ten de bir defans var. Calyx bir isim daha bulsa çok güzel olabilir bizim için. Calyx ısrarcı kaldı bu fight'ta. Spero imorr açıyla izlemeye devam ediyor. Spero bir pick attı. imorr ilkini vurdu. Jetker'ın da canı az. Bir headshot XANTARES'e aman. Aman diyelim, imorr hata yapmadı. Oo, Marcus güzel bir kill buldu bu arada. Arabanın üzerine de çıktı. Suya ve şimdi yakın mesafede xfl0ud doğrayacak. Geçecek orayı. Bir xfl0ud'dan bir XANTARES'ten oyuncu avantajını elimize alıyoruz bununla beraber. Evet, hala B'yi zorluyorlar bu arada. Marcus yine önde pozisyon alacak. xfl0ud yakın mesafede bir oyuncu olduğunu farkında. Spray yaparken çıktı ve bu arada XANTARES'ten bir smoke kill'i geldi. Ek oldukları roundda şimdiye kadar hata yapmadık. Mor düelloları kabul ediyor. kırk dört cana kadar düştü bu esnada. Marcus'un canı bir. Biraz sabrımızı sınıyorlar şu an. Biraz psikolojik oynamaya çalışıyorlar. imorr Goofy'yi vurdu. P H R yalnız iyi bir timingle geçtiği için görmedik onu. Evet, imorr'dan bir headshot daha. woxic de final killini alıyor ve on iki altı farkı altıya çıktı. Bir de yanıcı var. xantares yanıcının içinden çıkmak isterken yanıcı ona çarptı. Yalnız imorr'un iyi bir desteği var. Eş zamanlı olarak xantares de çıktı buradan. imorr xantares. Doğru da geçtiler burayı. Ve şimdi xfl0ud'un da yardım varmış o esnada. Of imorr. Güzel bir wallbang. Evet, bir de çıkarlarken imorr. Oldukça kolay bir kill. B'ye de aynı anda bir rush geliyor. xfl0ud iyi toparladı sprayini xfl0ud. Yine çok güzel oynadı burayı. İyi de bir nade yolluyor xfl0ud. imorr'dan da eş zamanlı bir kill. Marcus geriye kalan tek isim. Marcus da ooo. Marcus yine sona kaldı arkadaşlar. Evet, xantares. Neden altı hocam? Evet, P H R bu arada longa çıkmaya çalışırken XANTARES'i yakaladı. Yardım Calyx ve xfl0ud eş zamanlı killer. Oo, xfl0ud, woxic. Geçirmiyoruz kimseyi.
Evet. Short'tan bir bireysel deneme daha Spero ve tabii ki sona kalan bir Marcus'umuz var. Marcus şimdi mid'e indi. Marcus gerçekten hem takımın hem bizim sabrımızı sınıyor. Evet, Xcloud'u buldu. Evet, Calyx'i de buluyor. Yalnız yakın mesafede Imorr'dan Flash'ı dodge'ladı ve woxic iyi reaksiyon. Woxic üçü de buldu Xantares'ten, çok iyi katkı. Ve Eternal Fire günü oldukça güzel bir şekilde açıyor. Jetcris'i Smoke'tan çıkartmadık. Ve son olarak Calyx final killini tamamladı. Temsilcimiz Eternal Fire E S L Pro League Konferans Lower Bracket'ında ilk rakibi olan Wisla Krakow'u.